Evet sevgili arkadaşlar, depremzedelere yardım amaçlı çektiğim Savaşın içinde yaşamak nedir, psikolojik etkiler nedir, hayattaki etkileri nedir adlı video serisine devam ediyorum. <clears throat> Bu videoyu izleyenler, beğenenler, bir farkındalık yaratmaya çalıştığımı anlayanlar rica ediyorum. Kendi adlarına, küçük, büyük, ne kadar gönüllerinden geçiyorsa rica ediyorum. Bu amaç, yani bu amaç ile yapılıyor. Yardım etsinler lütfen depremzedelere. <clears throat> Gelelim bize. Savaştan önceki son video. Yani savaşa giden yolda ben kendimi size anlattım, nasıl Ukrayna'ya geldim. Şimdi de savaşa giden kısmı, boşanmaktan sonrası. Boşandık, boşanmaz ben gerçekten böyle bir filmlere konu olacak bir şekilde eşyalarımı araca yükledim. Daha önceden Ukrayna hakkında çok bilgim olduğum için, birçok yere baktığım için, İrpin'in ne kadar güzel bir yer olduğunu, Kiev'in ne kadar güzel bir yer olduğunu bildiğim için daha önceden gelip buralarda bir gözlem yapmıştım. İrpin'i kendime çok beğenmiştim. Küçük Avrupa demiştim orası. Yani gerçekten arabayla 10 dakikada gidiyorsun metroya ve oradan sonra istediğin yere git Kiev'de 10-15 dakika. Müthiş yeni binalar. İnsanlar çok, İrpin'i de anlatayım size bu arada niye seçtim. Genç aileler, eğitimli aileler, hiçbir eğlence yeri falan yok. Hani bizim karı kız kovalayan geri zekalılara göre burası rezil bir yer. Çünkü çok eğitimli aileler, dediğim gibi çoluk çocuk dolu, yemyeşil yerler. Kiev ve bütün Ukrayna'nın aksine çok ekstra diyeyim daha doğrusu kibar insanlar, araba kullanmasından tut herkesin birbirine saygısı. Çünkü eğitim düzeyleri çok yüksek, gelir düzeyleri de fena olmayan insanlar. <clears throat> Öğrenciler vesaire. Hani yani bu tip böyle insanlar, daha çok genç neslin, evli neslin burada olduğu veya Kiev'de yaşayıp da daha doğayla, yeşillikle iç içe yaşamak isteyenlerin tercih ettiği yerler buralar. Parası olanların villalar aldığı falan filan bir yer. Ben buraya zaten bir geldim, gördüm, dedim tamam ya, başka bir yere bakmaya gerek yok. İrpin'de alacağım. Niye İrpin'de alacağım dedim. Normal şartlarda benim Kiev'in içinde yaşamam lazım. Çünkü Kiev'in içerisinde daireler alabiliyordum kendi paramla. Hani aynı sayıda yatırımı orada da yapabiliyordum ama çok eski evler alıyordum. Ve benim bu genetiği bozuk organizma dediğim oğlumu düşünerek dedim ki ya ben kendime, kendi egoist olmayayım. Kendim içeride yaşayarak evet çok daha rahat, çok daha güzel yaşarım belki ama burası çünkü aldığımda İrpin bu şekilde değildi. Daha yeni yapılıyordu. Yani ben uyanıklık yaptım. Ataköy'ü gibi bir şey İstanbul'un, öyle söyleyeyim size. Bahçeşehir'i, Ataşehir'i neyse. <clears throat> Mesafesi de açıkçası o kadar. Yani buradan tam meydana 28 kilometreydi galiba Maydan. Yani o kadar yakın aslında. Ama burası başka bir ülke gibi. Yani diye dedim ya, başka minik Avrupa gibiydi.
Oğlumu düşündüm, dedim ulan ben buradan hani ucuzdan inşaattan alırım. Hiç olmayan <laughs> Rusçamla cesarete bak. Bu evleri kendim bir şekilde yaptırırım çünkü param o kadarına yetiyordu. Çok büyük risk aslında. Delilikte kimseyi tanımıyorsun, Rusça bilmiyorsun. Manyak gibi geldin bir şehre, şehri tanımıyorsun. Hiç kimseyi yani dil de bilmiyorsun. Ve ben bunları mucize yaparak, çünkü senelerce çalışarak, hakikaten çok zor şartlarda çocuklar arkadaşlar kazandığım, yani artık bıktırarak kazandığım yani paralarla geldim burada. Onları korumam da lazımdı. Bir yandan kendi hayatımı da kurmam lazımdı. Çünkü Ukraynaca, Rusça konuşamıyorsun. Ne çalışacaksın lan? Neyi çalışacaksın? Yani nerede çalışacaksın? Neyse. Uzun lafın kısası başardım. <laughs> Evet yani önce çok güzel bir evi, Ukrayna'nın çünkü mantığını önceden öğrendiğim için evleri ona göre çok güzel seçtim. Fiyatları da bildiğim için, interneti de kullanmayı çok iyi bildiğim için çok uygun fiyatlı gerçekten, özellikle bu ev var ya, yani şu 30 metrekare bile değil ama bu eve 65 bin dolar vermişlerdi savaştan önce, satmadım. Uzun lafın kısası bu evi aldım, tamamını kendim dizayn ettim, yaptım, kırdım, döktürdüm, işte her şey sıfırdan, kutu diye satılır burada, kablo bile bağlamazlar evde, yani hiçbir şey yok ya. Ne kapı ne bir şey, öyle satarlar sıfırdan. O mucizedir Ukrayna'da bunu yaptırmak öyle 3-4 ayda ben yaptırdım. Öteki evi de yaptırdım kendime, burada cennet gibi bir hayat kurdum. Huzur içinde, o yorgun evliliğin yorgunluğu falan hiçbir şey istemeden parklarda böyle huzurlu insanlar. Eski beni tanıyanlar bilirler, hep diyorum ki yani dünyanın en huzurlu yeri burası. Aileler, çocuklar böyle yani mutlu mutlu çiftler. Lan dedim ben yani oh ya. Yani oh dedim yani. Allah'ım şükürler olsun yani o yani bulduk. Huzur, kadın madın falan hiçbir şey istemiyorum böyle. Kendi kendime böyle evimde şöminem var falan filan. O bir yerden kira alıyorum. Bir yandan 3-5 kuruş paramla işte kripto mripto falan takılıyorum. Güzel de takılıyorum yani. Takılırdım savaşa kadar. Akıl varken çünkü o konsantre oraya yakın güzel kazanıyordum. <clears throat> Güzel arabamı aldım kendime. Gerizekalı teki olduğum için tam Türk kafası. 1.0 araba alıyorsun kendine. Mesela bir de utanmadan ona benzin taktırdım. İyi ki taktırmışım, savaşta ne kadar önemli olduğunu gördüm gaz ve benzinin ayrı ayrı olmasını. Uzun lafın kısası burada yaşadım. 2 sene sonra Rusça birazcık böyle konuşabilmeye başladım. İnsanlarla iletişim kurmak için işte bu sitelerden buluştum. Çok büyük zorluklar falan filan anlatamam bile yani. Ama bir şekil, bir şekil, bir şekil psikolojisi bozuk bir kız arkadaş buldum kendime, arkadaş. O çünkü başka kimse <laughs> konuşmazdı benimle. Öyle öyle derken Rusçayı ilerlettim. En sonunda dedim ki ya ben burada tamam Rusça biliyorum, sonra rahat götüme battı. Türkçesini söyleyeyim. Özür dilerim bu ağır laf için ama öyle yani. Dedim ki ya ben burada Irpin tamam hani bu evler ha, iki satın aldım oğlum için çünkü ileride artacak değerleri falan diye demiştim ya. Arttı. 3 senede benim aldığım fiyatlar dolar bazında iki katından fazla arttı. Zaten Ukrayna'nın birinci sıralı en çok artan yeri Irpin'di savaşa kadar. Yani bunu açar okursunuz, vardır bir hala internette. İkinci de Pecherski rayonu yani meydanı.
Bu Kiev'in. Yani o kadar burada iyi artıyordu dolar bazında. Kiralar da öyle. İlk başta 300 dolara verdiğim evler, 350 dolara verdik. Demişti 450-500 oldu bir tanesi. Anlatabiliyor muyum? Kiralar da artıyor. Oh yani her şey artıyor. Şehir gitgide konforlaşıyor. Yani müthiş. O rahat işte bana battı. Dedim burada kiralar yükseldi de ben bunları vereyim, Herson'a gideyim. Herson'un tam merkezinde 10 numara lüks bir ev kiraladım. Evlerimi kiraya verdim burada. Daha sonra savaşçı olan <clears throat> bir çocuğa ve bilgisayar programcılarına gittim oraya. <clears throat> 3 ay falan tahmin ediyorum, 3-4 ay orada yaşadım. Ekonomiyle de ilgilendiğim için Rusya'nın altın topladığını fark ettim senelerdir. Döviz rezervlerini de arttırıyorlardı. Dedim bu savaş olacak. Herkes benimle dalga geçti. Ben dedim ki olacak. Savaşın başlamasına 2 ay kala ben bunu söyledim. Bunda da gurur duyuyorum kendimle. Oradaki bütün arkadaşlar, orada yani beraber takıldığım arkadaşlar hepsi benimle dalga geçtiler. Oğlum senden hiçbir şey olmayacak. Hepsine diyorum ki bak ilk buraya saldıracaklar. İlk diyorum bak haritayı açın bakın buraya, Harkov'a, oralara saldıracaklar. Ve diyorum ilk buraya alacaklar. Hepsi bana güldü. Oradaki ev sahibi falan ya yok oğlum manyak mısın falan. Ben dedim yok gideceğim ben ya. Baktım yani buraya dedim alacaklar burayı. Haritayı açtım, askeri bölgelere baktım. Bak hiçbir şey yok, savaş yok. Kimse dünya hiçbir şey konuşmuyor. Putin falan son 3 gün kalaya kadar diyordu ki Ukrayna özgür medeni ülke, bizde ne işimiz var saldırmayacağız falan filan diyordu. Yani öyle düşünün bir de. Ama ben bu işi uyandım. Eşyalarımı topladım. Aynı mantıkla bütün ev eşyalarımı Ternopil'e gönderdim. Çünkü Ternopil'de askeri bir yer yoktu. Bir de Ukraynaca'da öğrenmek istiyordum açıkçası. Yani yeter dedim ya. Hani Ukrayna'da yaşıyoruz, kimse konuşmuyor. Orada var herkes konuşuyor. Dedim gideyim Ukrayna'ca öğreneyim. Hem de savaşta dedim tehlikesiz olur. Çok doğru bir yer seçmişim. Evimi Rusya ve Belarus'a bakmayan evlerden seçtim. Asansörlerin çalışmayacağını hesapladığım için ona göre tankın vuramayacağı mesafeden veya bilmem ne ve bir sürü saçma detaylara bakarak bir ev kiraladım. Çok acayip manyak paralar vererek. Daha savaş yokken. Evi cephanelik gibi doldurdum. Sular, yiyecekler, her şey. Doldurdum, kalktım. Bunu ailemde hiç kimse de bilmez. Tekrardan savaşın başlamasına bir gün kala onu bilmiyordum doğal olarak. İrpin'e geldim ve savaş aslında başladığında ben İrpin'de yakalandım. Çünkü İrpin'de almam, düzeltmem gereken şeyler vardı. Sonra İrpin'den kaçma Ternopil'e ve Ternopil'de 24 Şubat yani sabahından sonra başlayan o nasıl anlatabilirim yani şok. Bakın ben beklememe rağmen o büyük şok, o karanlık Ternopil'de vücut buldu. Oraya dönerek neler yaptığımı da bir sonraki videoda anlatacağım. Akla vicdanı ve Allah'a emanet olun.